Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Atakan Ahmet. Bu videoda Nemex platformundan nasıl para kazanıyorum, hangi stratejileri kullanıyorum, hangi indikatörleri kullanıyorum ve kullandığım kısacası tüm araç gereçleri göstereceğim. Bu platforma videonun açıklamalar kısmından ücretsiz kayıt olabilirsiniz. %100 bonus veriyor arkadaşlar. Geçen de Telegram kanalımızdan bir duyuru yapmıştım. Artık bu platforma bir yükleme yapıyorum. Bakalım sonuç nasıl olacak diye 200 bin lira yükleme yapmıştım burada. Şu an gördüğünüz gibi 240 bine ulaştım. Artık VIP hesabını geçiş yapmış oldum yani. Biliyorsunuz burada ne kadar yükleme yapıyorsanız statüsünüz de yükseliyor. İlla ki işlem almanıza gerek yok. Önemli olan birkaç kere yükleme yapıp çekip statüsünüzü yükselttiğiniz zaman oradaki para çekim limitleri vesaire ya da paritelerin yüzdelik oranları vesaire bunlar artıyor arkadaşlar. Şimdi gelin birkaç tane işlem alalım. Sonrasında kullandığım indikatörleri göstereceğim. Şimdi grafik kısmına arkadaşlar buradan artı kısmına gelip bu arada bu arayüzü çok basit arkadaşlar şeyin Pocket Option gibi değil. Buradan ne yapıyoruz? Ekleyelim yukarıya birkaç tane pariteyi. Şunu ekleyelim. 3 tane parite yeterli arkadaşlar. Fazla parite ekleyip de bu takip edemeyeceğimiz pariteler arasında zaman kaybı olmasın. Euro USD'yi ayarladık. Parite ekledikten sonra paritenin üstüne gelip tıklıyorsunuz. Buradan mum grafiğine geçiş yapıp zaman dilimini 1 dakikalık yapıyoruz. Ben bunları bu şekilde yapıyorum. Yani sizlere de bunu tavsiye ediyorum tabii. Şimdi Euro USD paritesinden devam edelim. Bakalım. Bu arada arkadaşlar ben ikinci monitörümde TradingView'den grafikleri takip ediyorum. Yani bir anda işlem aldığım zaman zannetmeyin ki hani sallayarak işlem alıyor diye. Şuradan bir dakikalık 1000 lira yapalım. Bir dakikalık yukarı yönlü. Bir dakikalık yukarı yönlü bir pozisyon şu an aldım arkadaşlar. Bunu küçük zaman diliminden bakalım. Küçük zaman diliminden takip edelim. Şimdi işlemlerimi arkadaşlar ben Excel dosyasında tutuyorum. Bunu bu şekilde takip ediyorum. Yani aldığım tüm işlemleri günlük ve kazanç vesaire. Daha önce Pocket Option platformunda aldığım işlemleri de bu şekilde takip ediyordum ama sizinle paylaşmadım bunu. Şimdi Nemex platformunda kullandığım işlemleri de artık sizinle paylaşıyorum. İşlemlerimi bu Excel dosyasından takip edebilirsiniz. 2500'e çıkartıyorum arkadaşlar. 2500 yapalım. 2500.
2 dakikalık, hatta 2500 de şunu 3000 yapalım. 3000 tamam, yukarıya yönlü işlem alındı. Yani katlamalı şeklinde bu şekilde devam ediyorum. Yukarı aşağı şeklinde. Ben de bu platformu yeni geçiş yaptım biliyorsunuz. O yüzden 26'sından itibaren tutmaya başladım bu işlem takibini. Siz de bu şekilde kendinize basit bir Excel dosyası oluşturduğunuz zaman işlemlerinizi takip etmiş olursunuz. Bu çok güzel bir şey. Çünkü elinizde bir geriye dönük data olmuş olacak. Şimdi burada arkadaşlar tarihi yazıyor. İşte günü kapattığım zaman kaç katlamalı en fazla işlem aldım ve kar zarar oranını yazıyorum. Yatırım çekim işlemlerini vesaire. Şu an toplam kazancı arkadaşlar Şubat 20.000 lira. Çünkü daha gün kapanmadı. Bugün 27'si arkadaşlar. Bunu zararla mı kapanacak bugün, şeyle mi kapanacak bilmiyorum. O yüzden daha yazmadım. Siz de bunu takip edebilirsiniz. Evet, buradan çok güzel noktadan yakaladık. Ve şu an devam ediyor yukarı yönlü işlem. Euro USD paritesinde ne var bakalım. Euro USD paritesinde ben de hemen buradan bakayım. Bu arada videonun açıklamalar kısmından Telegram kanalına katılıp benim işlemlerimi ücretsiz kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. 15.000 lira yukarı yönlü buradan pozisyon alıyorum. Şimdi hemen küçük zaman diliminden bakalım. İndikatörlerimizi de ücretsiz kullanabilirsiniz. Onu da hemen göstereyim, çekeyim. Ben şu şekilde kullanıyorum indikatörlerimizi. TradingView'den söylediğim gibi takip ediyorum. Ve burada arkadaşlar destek direnç indikatörümüz nereye geldi? Desteğe mi geldi? Dirence mi geldi? Tüm indikatörleri arkadaşlar ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Telegram'dan bana yazın arkadaşlar. Size koşulları atacağım. Nasıl kullanabilirsiniz ücretsiz. Ve detaylı olarak arkadaşlar bir sonraki videoda bu TradingView indikatörleri nasıl kullanmanız gerekiyor vesaire bu videonun altına linkini bırakmış olacağım ama bir sonraki videoda paylaşacağım bunu. Şimdi burada al sinyali veriyor, sat sinyali veriyor. Buradaki grafiğimde bana destek ve direnç seviyelerini belirliyor. Buradaki grafiğimde arkadaşlar bana ne yapıyor? İşlem sonucunu gösteriyor. Hangi paritede olduysa. Ben tabii ki TradingView Platform Premium hesabını kullandığım için yani birçok özelliğini bu şekilde kullanıyorum ama siz tabii ki ücretsiz de kullanabilirsiniz. Ücretsiz kullandığınız zaman aynı anda indikatör olarak grafiğinize iki tane indikatör ekleyebiliyorsunuz diye biliyorum, eğer yanlış şey yapmıyorsam arkadaşlar, hatırlamıyorsam. Buradan bakın sat sinyali verdi. Fiyat aşağı yönlü düşmeye devam ediyor. Buradan ne oldu? Bizim işlemimiz gelmedi. 15.000 liralık yukarı yönlü 1 dakikalık işlem almıştık. Sıkıntı yok.
45.000 yapıyorum. Tekrardan yukarı yönlü bir tane pozisyon alıyorum. Euro USD paritesine hemen buradan bakayım. Ne durumda? Euro USD paritesi. Şu an işlem çok güzel gidiyor. Hemen bakayım tekrardan. Çünkü buradan ne yapıyorum? Küçük zaman diliminde geçiş yapıp bakıyorum aynı anda. Tekrardan buradan aynı anda ne yapıyorum? Grafiklerimi ekliyorum arkadaşlar. Evet, bu işlem kapandı. 264 bine yükseldi hesap. Yani kısacası kullandığım 3 tane platform var. Nedir? Nemex platformu arkadaşlar. İkincisi TradingView platformu. Bir Excel dosyası oluşturun. Zor bir şey değil. Sonuçta günü nasıl kapatıyorsunuz? Bunu şey yapmış olacaksınız bu şekilde. Ben dün 26'da, yani 26 Şubat'ta gördüğünüz gibi 20 bin lira 20 bin lirayla kapattım. Çünkü bu 30 bin de görmüştü. Tekrardan 20 bine indi sonra. Şimdilik siz kanalıma abone olup destekleyin arkadaşlar. Buradan hakikaten yani nasıl para kazanabilirsiniz ve kullandığım ve daha anlatmadığım bir sürü detayları detaylı olarak ilerleyen videolarımda tek tek anlatacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Eğer sinyallerimi kopyalamak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmından Telegram kanalımıza katılıp kopyalayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.